Arkadaşlar merhaba. Muhabbet Kuşlarım kanalına hoş geldiniz. Dal darı faydaları. Günümüzde evcil kuş besleyen neredeyse herkes tarafından bilinen bir kuş yemi türüdür. Tohum taneleri diğer darı türlerine göre daha küçüktür. Genellikle evcil kuşları ele alıştırmak için veya ödül olarak kullanılan dal darı, kuş üreticileri tarafından üretim ve yavru döneminde çok fazla kullanılır. Kuşlar dal darı yemek için sabırsızlanırlar ve bu süreçte hem beslenirler hem de eğlenip oynarlar. Buradaki eğlence kısmı kuşların aslında stres atmalarını sağlar. Dal darıyı aynen yeşillik sunduğumuz gibi kafeste asarak ya da tabana koyarak verebilirsiniz. Faydaları arasında en büyük etkisi hastalık oluşumunda, kilo kayıplarında ve yem yeme durumlarında iyileşmeler gözlemlenir. Daldarı yavru ve yetişkin kuşlara ishal zamanında ek olarak verilebilir. Fakat hiçbir zaman tek besin kaynağı olmamalı. Karışık yem, sebze ve meyveler de sunulmalıdır. Tüy değişimi ve stres dönemlerinde yaşanabilecek olumsuzlukları en aza indirir. Kuşlarınıza haftada 2-3 kez dal darı vermek uygundur. Yemesi kolay olduğu için fazla verilmesi durumunda kuş tembelliğe alışabilir ve diğer besinlere ilgi göstermez. Dal darının faydaları. Kuşunuz zayıf ve kilo kaybı yaşıyorsa toparlanmasına yardımcı olur. Yumurtlama döneminde kaybedilen vitamin ihtiyaçlarını karşılar. Yem kırmayı bilmeyen yavru kuşlara yemesi kolay olduğu için verilebilir. İshal dönemlerinde verilmesi kuşun ishali atlatmasına yardımcı olur. Dalından yendiği için kuşların mutlu oldukları gözlemlenebilir. Elinizi alıştırmak için dal darı yedirebilirsiniz. Size daha çabuk alışacaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.
I wanna party like Chris Farley.